Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar artık e, Brawl Stars videosu da çekmeye başlayacağız. E, ve hesabımızın adı Sivri Bilgiler. E, yani şu arkadaşlar hesabımızın adı. E, neden Sivri Bilgiler diye soracak olursanız benim e, Zeynep'in kanalının dışında Sivri Bilgiler diye bir kanalım daha var arkadaşlar. Eğitim ve araştırma kanalı. E, arkadaşlar ya benim bu hesabı açalı bir ay falan oldu hemen hemen. Ama çok güzel bir şekilde geliştirdik. Ve arkadaşlar yani kupamıza bakalım. E, dokuz bin beş yüz altmış sekiz kupadayız arkadaşlar. E, kulübümüzde kulübümüzde e, dokuzuncu sıradayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani on altı bin kupalı biri var. Ben dokuz bin beş yüz altmış sekiz kupayla e, dokuzuncu sıradayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar kısa sürede e, çıkan karakterlerimiz bunlar. E, yirmi üç karakterim var. E, ve arkadaşlar görüyorsunuz yani çok kısa bir sürede o kadar güzel kastık ki birçok karakterim yirmi rütbenin üstünde e, ve birçoğu da on beş rütbenin üstünde arkadaşlar. on dört rütbenin altında çok e, az karakterim var. Evet arkadaşlar benim karakterlerim bunlar. E, bundan sonra Brawl Stars videoları da çekeceğim. E, ve Zeynep de burada arkadaşlar. Zeynep de e, sizinle konuşmak istiyor artık.
Evet, ben de.
Ee, arkadaşlar kısa bir bilgi vereceğim. Bizim hani şu anda e, güncel YouTuber'lar gibi böyle cezalı paket aç, işte mega kutu aç falan. Arkadaşlar bizim böyle şu anda bir paramız yok. Ama inşallah sizin desteklerinizle iyi bir yere gelirsek, hani belli başlı siz de biliyorsunuz paralar kazanmaya başlarsak biz de sizin gibi, yani biz de sizin beklediğiniz gibi diğer YouTuber'lar gibi Laz olsun, C B C olsun onlar gibi paket açmaya başlayacağız arkadaşlar.
Siz anlat. Diğer Evet.
Ve çok güzel paketler açacağız. Paket açma videoları yapacağız ama hani inanın şu anda e, bunu yapacak durumumuz yok. Ben zaten güncel olarak sabahtan akşama kadar full time çalışan biriyim. Akşamları video çekmeye çalışan biriyim ve uzun zamandan beri biraz ara verdik. E, Zeynep'in de videosu çeke, gel, çekesi gelmedi. Ben de çekemedim açıkçası videolarımı.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bu bugünlerde zor bir dönemde olduğumuz için birçok YouTuber'lar bu aralar şey video atamıyor. Biz de onlardan biriyiz.
Yani benim uğraşmak zorunda olduğum arkadaşlar üç tane kanalım var. Birisi Zeynep'in kanalı. Ona birlikte video çekiyoruz zaten.
Bir tanesi Sivri Bilgiler, bu hesabın adı gibi. Ve bir tanesi de arkadaşlar komedi kanalı. Kedi videolarıyla ilgili çok güzel bir komedi kanalım var.
Evet, çok da komik.
Evet arkadaşlar, çok da komik. Ve bu videoları, bu kanalların linklerini bu videoların, bu videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Eğer bakmak isteyen, incelemek isteyen varsa bakabilirler ama emin olun, e, evet ama emin olun e, komedi kanalım, kedi video kanalım çok güzel arkadaşlar.
İ butonuna da bırakacağız.
E, Türklere bayağı bir yayın yaptım T R'ye. Pek izleyen olmadı arkadaşlar videoları. Ben de e, açıklamaları ve başlıkları değiştirerek belki hani Avrupa'daki insanlar izler diye başlıklarını ve e, açıklamaları yabancı şekilde yapıyorum arkadaşlar, İngilizce. İnşallah o şekilde izlenir e, diyerek e, videomuza başlayalım artık.
Oyunumuza başlayalım. Şimdi ben karakterlerimizi seçeceğim.
Oyunumuza başlayalım. Evet.
Ben
Ne yapalım şimdi Zeynep?
hangi karakteri alsam?
Ama şimdi bak, ilk önce bir göreve bakalım.
Tamam, bol savaşında görevimiz var.
Görevlerimizde ne var? Ve arkadaşlar,
Bu arada arkadaşlar babam Royal Pass'i bitirdi.
evet yani arkadaşlar ben e, yani şu anda değil, şu anda değil ben yani nereden baksanız bu e, görev grubunu bitireli yani iki hafta gibi bir süre oldu.
Bir maç kazanmalıyız şöyle.
İki haftadır büyük kutu açıyoruz ama iki haftadır büyük kutudan bir tane bile karakter çıkmadı.
Evet.
Ne aksilikse Supercell bize kötülük yapıyor şu anda.
Hiç aksesuar bile çıkmadı. Aynen.
Üçkağıtçılık yapıyor. E, bir tane bile karakter çıkmadı. Bırakın karaktere, aksesuar bile çıkmadı şu anda.
Bu arada arkadaşlar şey diyebilirsiniz. O zaman Max ve Sprout ve Pam nasıl çıktı diyebilirsiniz. Onlar mega kutulardan çıktı.
Evet arkadaşlar, onlar mega kutular, mega kutularımızdan çıktı. Ama inşallah desteklerinizle kanalımız büyürse çok sayıda mega kutu açacağımıza inanıyorum.
Evet.
Diyerek evet şimdi videomuza başlayalım. Zeynep'ciğim görevlerimize bir bakalım.
Şimdi ben bu ben karakter seçeyim. Bak bu en kolayları ama zor.
Tamam. Şimdi bak, sen savaş topu modunda güzel oynuyorsun. Ee, savaş topu modu var. Bu boss savaşı var.
Bence boss yapalım.
Ee,
Boss çünkü bir maç.
evet. Evet arkadaşlar, yani bakın şurada bir şey daha göstereceğim. Çok kısa bir süre olmasına rağmen ben e, birçok boss savaşında çılgın e, grubunu bile tamamlamış vaziyetteyim. Yani çılgın e, derecesini bile tamamlamış vaziyetteyim arkadaşlar. Yani çılgın şeyi, çılgın seviyesini tamamlamak çok zor arkadaşlar. Ama ben bakın ikisinde de çılgın seviyesini tamamlamış durumdayım arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle dediğine bakmayın. Be ikimiz takım oluyoruz. O yüzden beraber yaptığımız oluyor bu.
<laughs> Nerede ben o çılgın olmasını tek başıma tamamladım.
E bir, ke e bir keresine konuğumuzla ve ben de de yapmıştım.
Evet. E, evet şimdi e, ne yapalım?
Ama onu video çekmemiştik.
E, ne oynayalım?
Şimdi ben karakter seçeyim istersen.
Tamam, hangi modda oynayacaksın? Yok, savaş topunda oynayalım. Sen savaş topunu iyi oynuyorsun.
Ben oynamayacağım.
Savaş topunu, hayır bu maçı sen oynayacaksın ilk önce. Karakterini sen seç.
Ya ama bir maç.
Evet.
Emziğe gider mi?
Sen bilirsin hangisini istiyorsan onu seç. Evet, al bakayım Zeynep. İlk önce sen bir oyun oyna bakalım.
Bir, bir kere oynayacağım.
Tamam, sen bir kere oyna, bir kere de ben oynayayım. Hadi bakalım.
Hayır, hepsini sen oynayacaksın.
O kadar ileri gitme. Geri gel. Evet, o kadar ileri gitme. Evet, geldim, hadi saldır.
Yedi oldu.
Gerçi şu kasaların olduğu bu modda sekiz bit çok çok da işe yaramaz. Bir destek ver arkadaşlarına.
Evet.
At oraya şeyini, taretini. Oraya at, ortaya at. Buradan saldır. Çok güzel, çok güzel.
Ha, orada gidiyor.
Buradan saldır.
Orada gidiyor.
Vur vur vur. İşte gol attı. Evet.
Burada arkadaşlar çok
Çok ileri gitme, çok ileri gitme. Çünkü orada bak şey var. İki tane tik var. Bombaları dağınık düşüyor. İki tane tik var.
Sprout var.
Ha yok, pardon. Bir tane tik bize ait. Bir tane spor var.
Keşke her karakterden ikisini.
Aşağı arkaya geçelim lazım. Git. Tik çünkü onları durduramaz. Evet, sen durdur bak şimdi Zeynep. Durdur. Çok güzel. At oraya taretini at. Şimdi vur. Vur vur vur.
Arkadaşlar bilmeyenlerinize söyleyeyim, taret güçlendiriyor.
Evet, çok güzel.
En, en, en kötü oynayan tik. Oğlum ne vuruyorsa.
Onların dağınık bombaları var ya Zeynep, bir şey yapamıyorlar şu anda. Şu taraf, şu taraftan. Bu taraftan. Tamam. Vur şimdi. Tamam. Vur. Nita'ya vur. Nita'ya vur. Yürü.
Orada çok az kaldı.
Tamam, yürü, arkadaşlarına yol açtın.
Saniyeyi bitiriyor.
Evet, saniyeyi bitirebilirseniz kazanırsınız.
Galiba biz kazanırız.
Evet, taret at at at. Arkadaşlarına yardım olsun. Bak şey ölecek. Ayıya vur.
Öldü. Altı tane kaldı, öldü.
Ama şey geliyor. Gol atmasın. Dikkat vur ona. Vur vur.
Of, atmadım.
Tamam.
Öldü.
Kazandınız, evet. Evet, evet. İşte bu.
İşte.
Evet, ben birinci görevi tamamladım.
Evet. Şimdi çıkış yapalım.
Lazım benimle.
Evet. Şimdi bugünlük bu videoyu noktalayalım. İnşallah e, daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Bekliyorum.
Kanalımıza abone olun. Like atın inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.